Hafta başından beri gerçekten e, çok iyi çalışıyoruz. Çok iyi bir birlikteliğimiz var. E, bu maçı e, mutlak galibiyet bekliyoruz açıkçası. E, bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Aslında geçen hafta e, Sakarya maçında çok kötü bir talihsizlik yaşadık. Aslında e, öne geçecek taraf bizdik. Biz daha iyi oynadık. E, bu mücadeleyi devam ettirirsek e, hafta sonraki maçı kazanacağımızı düşünüyorum.
Ya öncelikle oynadığımız oyun tabii ki de bize umut veriyor. Ee, yine Gençler Birliği maçı gibi iyi hazırlandık. Ee, Boluspor'u yenip Sakaryaspor'dan kaybettiğimiz o iki puanı almak istiyoruz. Ya yeni transferler tabii aramıza direkt kaynadılar zaten. Biz de onları sanki bir sene iki senedir beraber oynuyormuş gibi öyle karşıladık. Şu anda güzel bir arkadaşlığımız var dışarıda içeride. Onu da sahaya yansıtıyoruz zaten, öyle görüyorum, öyle düşünüyorum.